El ayak ağız hastalığı nedir? El ayak ağız hastalığı, enterovirüs ailesinden Coxsackie virüsünün neden olduğu, genellikle 10 yaş altı çocuklarda görülen bulaşıcı bir viral enfeksiyondur. Adından da anlaşılacağı gibi, hastalık elleri, ayakları ve ağzı etkileyen kabarcık benzeri döküntü ve yaralara yol açar. Enfeksiyondan 3-5 gün sonra ateş, iştahsızlık, burun akıntısı ve boğaz ağrısı gibi belirtiler ortaya çıkar. İlk belirtilerden 1-2 gün sonra ise ağız içinde ağrılı yaralar ile el, ayak ve bazen kalça bölgesinde döküntüler gözlemlenir. El ayak ağız hastalığı neden olur? Hastalığın en yaygın nedenleri Coxsackie A16 ve enterovirüs 71'dir. Virüs, temas yoluyla kolayca bulaşır. Örneğin, enfekte kişinin hapşırması veya öksürmesiyle saçılan damlacıklar yüzeylere bulaşabilir, bu yüzeylere dokunan kişiler de hastalığı kapabilir. Virüsün bulaşma yolları: Burun salgıları, tükürük, dışkı, solunum damlacıkları. El ayak ağız hastalığı bulaşıcı mıdır? Evet, oldukça bulaşıcıdır. Enfeksiyon genellikle belirtiler başlamadan hemen önce en bulaşıcı dönemindedir. Hastalık süresince, özellikle ilk 7 ila 10 gün bulaşıcılığı yüksektir. Ancak semptomlar geçse bile virüs bir süre daha başkalarına bulaşabilir. Bulaşmayı önlemek için eller sık sık sabunla yıkanmalı. Hapşırma ve öksürükte mendil kullanılmalı. Mendiller çöpe atılmalı. Ortak eşyalar, havlu, bardak, çatal ve bunun gibi eşyalar paylaşılmamalı. Çocuklar iyileşene kadar kreş veya okula gönderilmemeli, yetişkinler de işe gitmemelidir. Belirtiler nelerdir? Ateş, 38-39 dereceye kadar çıkabilir. Boğaz ağrısı, iştah kaybı, halsizlik ve kırgınlık, burun akıntısı ve öksürük, dil, diş eti ve yanak içinde kabarcıklar, avuç içi ve ayak tabanında döküntüler, bebeklerde huzursuzluk ve yutma zorluğu. Kuluçka dönemi genellikle 3 ila 6 gündür. Belirtiler başladığında ateş ve boğaz ağrısını takiben ağızda ağrılı yaralar çıkar, ardından el ve ayaklarda döküntüler oluşur. Tanı nasıl konulur? Tanı, çoğunlukla çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanının öykü ve fizik muayene bulgularıyla konur. Emin olmak için boğaz sürüntüsü, dışkı veya kan örneği alınarak laboratuvar testleri yapılabilir. Tedavi nasıl yapılır? Hastalığın özel bir tedavisi yoktur. Semptomlar genellikle 7 ila 10 gün içinde kendiliğinden düzelir. Ateş ve ağrıyı hafifletmek için doktor önerisiyle ateş düşürücü veya ağrı kesiciler kullanılabilir. Ağız yaraları için topikal anestezikler faydalı olabilir. Bol sıvı tüketimi çok önemlidir. Yumuşak gıdalar tercih edilmeli, asitli ve baharatlı yiyeceklerden kaçınılmalıdır. Tuzlu su gargarası rahatlama sağlayabilir.
Korunma yöntemleri. Ellerinizi sık sık yıkayın. Çocuklara hijyen alışkanlığı kazandırın. Ortak kullanılan alanları dezenfekte edin, oyuncaklar, kapı kolları ve tuvaletler temiz tutulmalıdır. Yakın temastan kaçının. Hasta kişiler semptomları geçene kadar evde kalmalıdır. Sık sorulan sorular. Kuluçka süresi nedir? Ortalama 3-6 gündür. En bulaşıcı dönem ne zamandır? Hastalığın ilk 7 ila 10 günü. Komplikasyonları nelerdir? En sık görülen komplikasyon dehidrasyon yani sıvı kaybıdır. Nadir olarak viral menenjit veya ensefalit gelişebilir. Hastalık tekrar bulaşır mı? Evet. Bağışıklık kalıcı değildir. Yetişkinlerde görülür mü? Evet. Ancak çocuklara göre daha hafif seyreder. Gebelikte riskli midir? Genellikle riskli değildir. Ancak özellikle ilk 3 ayda dikkat edilmelidir. Doğuma yakın dönemde geçirilirse bebek de hastalıkla doğabilir.
Sağlıklı bir yaşam için bizi takipte kalın.